İyi günler. Ben bugün sizlere Covid on dokuz enfeksiyonu ve gebelikle ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Covid on dokuz aslında tanıdığımız, bildiğimiz koronavirüsün mutasyon geçirmesi sonucunda insandan insana da geçebilen bir hal alması ve bunun sonucunda çok farklı tablolarda ama bazen de çok ciddi viral pnömoni bulgularıyla ölüme sebebiyet verebilen bir enfeksiyon olarak dünyayı kasıp kavurmakta. Aslında bir pandemiye yol açmış durumda. Bu konuda gebelerimizden çok farklı sorular geliyor. Covid on dokuz enfeksiyonu gebeler için ayrı bir risk taşıyor mu? Gebeler nasıl bu enfeksiyondan korunabilirler? Nasıl kolay yakalanabilirler mi? Bu enfeksiyon gebelerde normal popülasyona, diğer insanlara, gebe olmayan insanlara göre daha mı ağır geçer? Gebelikle ilgili komplikasyonlara sebep olur mu? Bu enfeksiyonu geçiren insanlar nasıl doğum yapmalı? Gebelik takibi nasıl olmalı? Çocuklarını emzirebilir mi? Bu konuda çok ciddi sorularla karşılaşıyoruz. Gebeler için enfeksiyon riski normal popülasyondan daha farklı değil. Korunma da normal popülasyonla aynı. Nasıl bulaşıyor bir virüs? Bu virüs ağız ve burun sekresyonlarında bulunan bir virüs. Hapşırmak veyahut da bu sekresyonların öksürmekle vücut dışarısına çıkmasıyla kısmen havada asılı kalıyor ama daha ziyade çökerek yüzeylerde oldukça uzun süre bu canlılığını koruyan bir virüs. Biz nasıl alıyoruz? Bu yüzeylere eğer elimizi getirirsek ve bu, e, elimizdeki, e, bulaşı ağzımıza, yüzümüze, gözümüze getirirsek direkt olarak bu enfeksiyonu alıyoruz. Tabii, e, sağlık sektöründe çalışanlar direkt olarak hastaya müdahale sırasında da bu virüs taşıyan parçacıklarla karşılaşabilirler. Onlar tabii ki çok daha fazla bu konuda riskliler. Peki ne yapmamız gerekiyor? Birinci yapmamız gereken ellerimizi çok bol yirmi saniye suyla, sabunla yıkamamız. E, ve ortak kullanılan alanlardaki kapı kolları, diğer yüzeyler, özellikle bunlara dokunmaya, e, dikkat etmemiz, bunlara dokunmak zorunda kalırsak hemen ellerimizi yıkamamız ve bu ellerimizi hiçbir şekilde yüzümüze, burnumuza ve gözümüze getirmememiz. Eğer öyle bir ortamdayız ki o anda elimizi yıkamamız mümkün değil, o zaman alkol bazlı bir dezenfektan kullanmamız lazım. Bizim geleneksel kullandığımız kolonyalar, yüzde yetmiş seksen alkol içeren kolonyalar bu amaçla çok uygun. Hemen bunları kullanabiliriz. Bunun dışında tabii ortak yaşanılan alanlardaki kullanılan kapı kolları, e, asansör düğmeleri, kapı düğmeleri, ziller, ışık düğmeleri, butonlar, bütün bunlara dokunurken özellikle dikkat etmeliyiz. Öksürük, aksırık tabii olabilecek şeyler. İlla her zaman bir virütik enfeksiyonla bağlı olmayabilir, alerjik olabilir. Ama ne olursa olsun bu sekresyonların etrafa bulaşmasını engellemeliyiz. Elimizde bir mendil varsa o mendilin içerisine öksürmeliyiz, hapşırmalıyız ve o mendili derhal atmalıyız. Ama öyle bir durum yoksa ki bu zaten öksürük, hapşırık ansızın gelen, e, refleksler. O zaman kolumuzun içerisine e, kapalı bir şekilde e, öksürüp bu damlacıkların etrafına yayılmasını engellemeliyiz. Bugünlerde çok gündemde olan bir konu var. Evde Kal Türkiye diye biliyorsunuz. Bununla ilgili birçok tanıtım yapılıyor. Evet, yapmamız gereken bir sosyal izolasyon. Mümkün olduğunca evimizde kalmalıyız. Hane halkından başka kişilerle de görüşmemeliyiz direkt olarak birebir temas şeklinde. Telefon, sosyal medya, artık günümüzde değişik iletişim modelleri var. Ee, evde kaldığımız zaman ev halkı sık sık kapalı ortamların havalandırılmasını sağlamalı. Dışarıdan içeriye gelen, dışarıdaki hayatla e, muhatap olmuş, karşılaşmış kişiler muhakkak gelir gelmez ayaklarının tabanları dahil hepsinin dezenfeksiyonunu yapmalı, üstlerini değiştirerek içeriye girmeliler. Eğer mümkünse evden çalışabiliriz ama muhakkak çalışmamız, dışarı çıkmamız gerekiyorsa belki toplu taşıma araçlarını kullanacağız. İşte o zaman maske takmamız gerekebilir. Çok kalabalık toplu taşıma araçlarından kaçınmalıyız. Ve özellikle burada dokunduğumuz yüzeylere, ortak yaşanılan alanlarda dokunduğumuz yüzeyler bizim için bir enfeksiyon kaynağı olabileceği için el yıkama veyahut da dezenfektanlarla hemen ellerimizi korumalıyız ve bu işlem gerçekleşinceye kadar da özellikle elimizi yüzümüze, gözümüze, burnumuza dokundurmamaya çalışmalıyız. Tabii diğer bazı özel koruma ajanları da var. Tabii bunlar sağlık çalışanları için olan şeyler. Ama bizim genel hayat içerisinde yapacağımız çok basit bu önlemler gerçekten koruyucu olacaktır. Tabii riskli ortamlara girmemeliyiz. Enfeksiyon riski yurt dışından gelmiş bu kişilerle birebir temasta bulunmamalıyız. Beş kişiden kalabalık ortamlarda bulunmamalıyız. Bir mesafe muhakkak, mecbursak dışarı çıkmaya bir sıraya girdiysek aramızda bir metre olacak şekilde birbirimize mesafeli olarak bu hayatımızı sürdürmeliyiz. Bütün bunların yapılması çok önemli. Peki bu yüzeyler nasıl temizlenecek? Çamaşır suyu onda bir, yani dokuz ölçek suya bir ölçek çamaşır suyu koyarak elde ettiğimiz veyahut da dezenfektanlarımızla güzelce bu yüzeyleri temizlediğimiz zaman gerçekten kendimizi korumuş oluruz. Bu sosyal izolasyon sırasında tabii evde oturduğumuz süre içerisinde eğer çalışmıyorsak, evde oturabiliyorsak o zaman muhakkak sağlıklı beslenmeliyiz, beslenmemize dikkat etmeliyiz. İmmün sistemimiz, bağışıklığımızı kuvvetli tutmak için özellikle vitamin taşıyan sebzeler, meyveler, bunlara ağırlık vermeliyiz ve tamamen hareketsiz yaşamdan uzak durmalıyız. Bir e, adımlama egzersizleri, evin içerisinde yapılacak e, kültür fizik, fizik e, hareketleri de bizim hareketli bir hayat geçirmemizi sağlayacaktır. Bütün bu önlemler bütün genel popülasyon, herkes için geçerlidir. Gebeler için de bu önlemler aynı şekilde geçerli. Bu hastalık acaba gebelikte daha mı ağır geçer?
Onu çok iyi bilmiyoruz. Biliyorsunuz ilk Çin'de, daha sonra İtalya ve bütün dünyada vakalar belirdi ve bütün bu vakalarla ilgili çalışmalar yazıya döküldü. İşte sonuçta şu andaki mevcut bilgilerimiz bu çalışmaların özeti ve dünyada ve ülkemizdeki bilimsel komisyon dahil bilimsel komisyonların önerileri doğrultusunda ilerlemekte. Bu bilgiler doğrultusunda bu enfeksiyonun gebelerde daha ağır geçeceğine dair bir bulgumuz yok. Aslında daha evvel yaşanılan SARS, MERS gibi üst solunum yolu enfeksiyonu ve solunum yolu enfeksiyonu yapan virütik olaylar gebelerde gerçekten şiddetli geçmişti. Erken doğum, düşük tehdidi, düşükler gibi bazı problemlere yol açmıştı. Şu andaki mevcut kovid on dokuz enfeksiyonunun bu tarz bir etkisini gösterir bir bulgu, yayın henüz yok ama tabii bilgilerimiz çok taze, günden güne bu konuyla ilgili her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Peki gebeler ne yapsın? Gebeler sağlıklı beslensin. Tabii gebelik kontrollerine gitsinler mi? Evet, rutin kontrolleri, zorunlu kontrollerine gidecekleri sağlık kuruluşunu, bu herhangi bir kuruluş olabilir, bir e, devlet hastanesi, üniversite hastanesi, eğitim araştırma hastanesi, bir özel klinik, özel bir hastane olabilir. Muhakkak böyle bir kliniği telefonla arayıp veyahut da başka iletişim yollarıyla internet üzerinden arayıp gerçekten hasta kabulünün olup olmadığı, hangi saatin hasta aralıklarına uygun olup olmadığı, çok kalabalık ortama girmeyecek şekilde nasıl, hangi saatte geleceklerini öğrenerek bu rutin kontrollerini sürdürebilirler. Bunun dışında belki çok o an için gebe için çok önemli olan ama mevcut koşullarda çok da önemi olmayan, işte saçımı boyatabilir miyim, şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim gibi çok basit şeyler için bizzat sağlık kuruluşuna gelmekten kaçınıp daha ziyade bunları elektronik ortamda veyahut da WhatsApp'tan, değişik e, sosyal medya alanlarından doktorlarına, sağlık kuruluşlarına danışabilirler. Peki acil durumlarda, evet acil durumlarda nedir acil durumlar? Gebelikle ilgili acil durumlar bilindiği üzere kanama, işte bir gebenin bir saatten uzun süren kasılmalarının olması, sularının gelmesi veya çocuk hareketlerinin hiçbir şekilde hissedilmiyor olması veyahut da bacakta kızarıklıkla birlikte şişlik olması, tansiyon yükselmesi, baş dönmesi gibi durumlarda tabii ki sağlık kuruluşuna başvuracaklar. Gene de gidecekleri sağlık kuruluşunu baştan e, kontrol edip hakikaten bu kuruluşta acil hasta kabul ediliyor mu? Bunu denetlemelerinde fayda var. Bunun dışında bu hastalıkla ilgili belirtileri de konuşmamız lazım. Hastalığın kuluçka devri iki ile on dört gün arasında değişiyor şu andaki bilgilerimize göre. Ama hastalığı geçirenlerin hepsi çok ağır geçirmiyor. Bazen çok orta şiddette bir gripal enfeksiyon şeklinde geçebileceği gibi işte çok daha farklı bulantı, kusma, ishal gibi mide bağırsak sistemini etkileyen belirtiler, bunun yanı sıra solunum güçlüğü ve en son en ağır tabloda akut viral pnömoni şeklinde geçirilen tablolar bildiriliyor ve bunları her günkü İzlediğimiz haberlerde, sağlık raporlarında duyuyoruz, görüyoruz ve sağlık kuruluşlarında bunların yaşandığını değişik dünyanın değişik yerlerinde biliyoruz. Ama gebeler için özel olarak tariflenen farklı semptomlar yok. Bu nedenle rutin kontroller dışında gereksiz sağlık kuruluşlarına müdahale etmek veyahut da bunları özellikle sorulacak şeyler telefonda veyahut da internet ortamında bu tip şeyler için sağlık kuruluşlarına gitmekten uzak durmalıyız. Ama özellikle bu enfeksiyonun belirtisi olan ateş yükselmesi, ciddi ateş yükselmesi, öksürük ve ani gelişen solunum güçlüğü bir uyarı olmalı. E, tabii bu uyarı gebe için de bir uyarı olmalı. Etrafında bu tarz enfeksiyon taşıyan bir yakınının olması da gene gebe için bir uyarı olmalı. Özellikle koruma olarak bu şekilde enfeksiyon riski olan veya enfeksiyon taşıyıcısı olduğundan şüphelendiğimiz kişiler hiçbir zaman gebelerin yanında olmamalı. Bunun dışarısında normal gebelik takipleri ve gebelikte dikkat edilmesi gereken tüm faktörler aynı şekilde geçerli. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.